Sivasspor ve Galatasaray'ın karşılaşması maç boyunca hem taktiksel anlamda hem de bireysel performanslar açısından dikkat çekiciydi. İşte detaylı analiz. İlk yarı detayları. Metehan Baltacı'nın kırmızı kartı. on altı dakika. Galatasaray'da Metehan ceza sahasına yakın bir pozisyonda eliyle müdahalede bulununca kırmızı kart gördü. Bu Galatasaray'ın oyun planını tamamen değiştirdi. Victor Osimhen'in savunma arkası koşularıyla hızlı hücumlar yapılmaya çalışıldı. Sivasspor'un ilk golü yirmi beşinci dakika. Garry Rodrigues, Rey Manaj'ın direkten dönen şutunu tamamlayarak Sivasspor'u öne geçirdi. Bu gol Galatasaray savunmasının eksikliği nedeniyle oluşan boşluğu değerlendirdiğini gösterdi. Galatasaray'ın cevabı otuz altı dakika. Yunus Akgün bireysel becerisiyle ceza sahasına girip kaleci Đorđe Nikolić'in hatasını affetmedi ve skoru eşitledi. Bu gol Galatasaray için kritik bir moral kaynağı oldu. Penaltı ve Osimhen'in ilk golü. kırk beş altı dakika. İlk yarının uzatma dakikalarında Galatasaray penaltı kazandı. Victor Osimhen topu ağlara göndererek devreyi iki bir önde kapattı. İkinci yarı detayları. Galatasaray'ın üçüncü golü elli beşinci dakika. Victor Osimhen hızlı bir kontra atakta topu ağlara göndererek farkı ikiye çıkardı. Bu golde Dries Mertens'in pası ve Osimhen'in son vuruş kalitesi ön plandaydı. Sivasspor'un ikinci golü yetmiş altıncı dakika. Rey Manaj kornerden gelen topu düzgün bir vuruşla tamamlayarak farkı bire indirdi. Ancak Sivasspor'un kalan dakikalardaki baskısı sonuç vermedi. Maçın öne çıkan isimleri Victor Osimhen, Galatasaray. İki gol ve sürekli savunmayı yoran hareketliliğiyle maçın yıldızı oldu. Penaltıdaki soğukkanlılığı ve ikinci goldeki bitiriciliği takımının galibiyetinde belirleyici oldu. Yunus Akgün, Galatasaray. Takımını oyunda tutan ilk golüyle önemli bir rol oynadı. Ayrıca hücum presiyle Sivasspor savunmasını hataya zorladı. Garry Rodrigues, Sivasspor. İlk yarıdaki golüyle takımını umutlandırsa da ikinci yarıda etkisiz kaldı. Yine de Sivasspor'un en etkili isimlerindendi. Taktiksel analiz Galatasaray on kişi